Sabri Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Size çok teşekkür ediyoruz. Ne zaman sizinle görüşme yapmak istersek kabul ediyorsunuz. Gazetemize geldiniz, bizimle tekrar görüşeceksiniz. Çok sağ olun.
Evet, ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Son haftalarda biliyorsunuz yine Marmara bölgesini etkileyen depremler meydana geldi. Büyüklüğü çok olmasa da ama yine kaçınılmaz olarak depremler olduğu zaman biz depremi yine hatırlıyoruz.
Evet.
Sonra büyük ihtimalle yine erkenden unutacağız ama biz sizinle bu sefer biraz farklı bir konuda konuşmak istiyorduk.
Tabii.
Bu afet toplanma alanı konusu önemli bir konu.
Evet.
Bu konuda da insanların bilgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Siz de uzman bir kişisiniz. Dilerseniz başlayalım. Benim ilk sorum, bu afet toplanma alanı belirlenirken hangi kriterler göz önüne alınıyor?
Ya şu şöyle bir şey, aslında bunun özü şu. Ee, ilk toplanma alanları, ee, barınma alanları, geçici barınma alanları ve barınma alanları diye üç safhada inceleyebiliriz. İlk toplanma alanları şu: deprem olur. Ya binası yıkılan, hasar gören, zarar gören insanlar dışarıya çıkar. Ama o işte artçı depremler sürüyor biliyorsunuz, bayağı bir sürüyor. Herkes dışarıya çıkıyor. Buradaki amaç şu: ilk toplanma alanlarında insanların toplanması, orada evi yıkılanlar, geçici barınma alanları kurulana kadar ilk toplanma alanlarında kalması.
Amaçlardan bir tanesi de insanların kolayca birbirini bulması mı? O deprem sonrası.
Yok, onu şöyle bir şey var. Biz onu zaten eğitimlerde e, fertlere şunu söylüyoruz. Ailenizle kendi toplanma alanınızı belirleyin. Bu nedir? İşte e, okul, iş, ev. E, Bu üçgen içerisinde boş bir alanı e, belirleyin. Aile fertlerle görüşün. Deprem oldu. E, Bitiminde herkes orada toplansın, aile buluşsun. Çünkü biz bunu özellikle üstüne vurguluya vurguluya konuşuyoruz. Ya şöyle, telefon çalışmıyor. Düşünün ki böyle bir şey yapmazsanız Yalova'da veya şeyde kendi ailenizi bile bulamazsınız. Zor bir şekilde ulaşırsınız. Onun için kesinlikle eğitimlerde biz bunu vurguluyoruz. Ne olur aile bir yerinizi belirleyin. Ya bu zor bir şey değil. İkinci toplanma alanları ilgililerin, yerel idare ve işte AFAD'ın ortaklaşa belirlediği toplanma alanları. Aslında ya bu konuda biz hassasiyetimizi gösterdik. Bir ara bütün M A G aileler, M A G'ların bulunduğu apartmanlarda o şeyin, mahallenin toplanma alanı gösterir belgeyi E, apartman girişine astırmaya çalıştık ama apartman yöneticiler de bu konuda biraz duyarsız davrandılar. Bir iki ay durdu, ondan sonra yırtıp attılar. Oysa e, şu, aslında bir noktada e, şöyle yapılması gerekiyor. Her fert e, E-Devlet'ten girerek, T C'sini girerek en yakın bulunduğu toplanma alanını tespit etmeli. Yani bir yerde aklının bir köşesinde tutmalı yani. Bu çok önemli. İşte ilk toplanma alanlarla ilgili ya toplanma alanlarının önemini biz Maraş depreminde gördük. Millet dağınık. Yani herkes bir yer bulmuş duruyor. Mesela toplanma alanı diye bir kavram yoktu Maraş'ta.
Fark, kimse farkında değil mi toplam alanın nerede olduğunu?
Yani e, biz daha sonra çalışma esnasında insanlara bazı sorular da yönelttik, sağ çıkanlara. Ya niye eğitimsiz miydiniz? Ya bir şey bilmiyorlar ya, bu bizi üzdü. Ya oysa hani e, bütün sosyal medyalarda, bütün televizyonlara bu konuyla ilgili genelde açıklamalar oluyor ama bence ilgisizlik diye nitelendiriyor. Mesela işte enkaz belirli bölgelerde o, o zaman hava soğuktu, ateş yakmışlar, işte beklenti içerisindeler. Oysa ya toplu ilk toplanma alanlarının amacı şu. Yani biz bunu e, Japonların da uyguladığı bir sistem, çok güzel bir sistem. Buraya Kobe'den bir ekip gelmişti. Onlar bize anlattılar. Her mahallede yeşil alanlar bir toplanma, ilk toplanma alanı. Aslında burada bir e, şeyde de bir e, yanlış anlaşılma var. E, bence onu ben düzelteyim. E, düzeltilmesi gerekiyor aslında. İşte toplanma alanına gidiniz diyor. Toplanma alanına gidince ne yapılacak yani, bir başka yere mi sevk olacak bu insanlar? Hayır, imkanı yok yani. Belki işte İzmir depreminde olabilirdi, Seferihisar depreminde. Orada yıkım azdı. Yani insanları dersin ki aldım seni bir tatil köyüne götürdüm gibi olabilir. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Koskoca Marmara'da insanları ilk toplanma alanına toplayıp bir yere götürme imkanı hiç kimsenin yok. Ve şu gerçeği Maraş'ta gördük. Ee, geçici barınma alanları iki aydan önce kesinlikle hazırlanamadı. Yani çadır alanı ve prefabrik alanı olarak. Çadır alanı kısmen kısmen kuruldu ama prefabrikler, e, şey konteynerler kesinlikle iki aydan sonra hizmete geçmeye başladı. Biz onun için hep şunu söylemeye çalışıyoruz. Ya gerçeği de bu. İlk toplanma alanlarında belirlenir ama şu anda maalesef Yalova'mızda da kalmadı böyle bir şey yeşil alan. Şu anda tespit edilen seksen üzeri, ben seksen sekiz falan civarı bir toplanma alanı olduğunu biliyorum. Toplanma alanlarının içi boş.
İşte tabela asılmış. Tabela mevzuyu da şu. Biz Sayın Valimiz Muammer Erol ilk geldiği zamanlarda ziyaretine gittik. Bu konuyu gündeme getirdik. Sağ olsun toplanma alanlarının hem tespit açısından hem tabelalar asıldı. Oraya kadar bir şey yok. E, tabii ki bu AFAD organizasyonuyla oluyor ama e, yerel idareler artık tespit edilen toplanma alanlarının altyapısını yapmalı. Nedir altyapı? Örneğin şey var, biz yine orada karşılaştığımız mevzu, vatandaş bir yerde toplanmış, e, tuvalet yok. Oradaki toplanma alanda vatandaş zaten uzun süreli durmaz. E, Artık kendi başının çaresine bakmaya çalışır. O yüzden bu tespit edilen toplanma alanları içerisinde ben iki tanesi şehir merkezi hakkında söyleyeceğim. Adnan Menderes pazar yerindeki toplanma alanı. Ya bir en azından bir tuvalet var, üstü kapalı. İkincisi Rauf Dinçkök'ün ön tarafı. Onda da içeriye girilebilir. Herhangi bir tehlike, yıkım olmaz çünkü çelik yapı. Ara duvarlarında yıkılacağını tahmin etmiyorum artçı depremlerle. Hani burası olabilir ama diğer toplanma alanları inanın boş bir alan. Sadece tabela asılmış.
Peki temel olarak o toplanma alanlarında neler olmalı ki hazır olsun?
Şimdi şöyle, mesela örneğin şu anda AFAD'ın elinde çadırlar var. Çadırlar yüz on ikinin yanındaki depoda. Herhangi bir deprem anında o çadırlar diyelim insanlara dağıtılacak. Ben bunu ilk toplanma alanlardan bahsediyorum. Şimdi bir kere o yola tırların girişi, girmesi, çıkması, işte konteynerlerin yüklenmesi çok sorun. Ve şunu şu şekilde Japonlar bu şekilde halletmiş. Her toplanma alanı. Örneğin işte diyelim Adnan Menderes'teki toplanma alanı, Rauf Dinçkök'ün oradaki toplanma alanı. İşte bir konteyner çadır bırakılmış. Bir konteynerde e, bozulmayacak gıda maddeleri, uzun süreli bozulmayacak. Olası bir depremde insanlar orada toplanıyor. E, çadırları da, yani biz bunun üstünde çok duruyoruz. Hiçbir devlet görevlisi gidip çadır kuramaz vatandaşa. Biz bununla ilgili eğitimler vermeye çalıştık ama vatandaşın da ilgisi yoktu. Nedir? Ya sanki çadırların kurulumu gerçekten kolay. Düzüyorsun demirleri, geçiriyorsun ara yerlerini, üstünü örtüyorsun, kaldırıp bağlıyorsun gibi düşünebiliriz. Herkes kendi çadırını kuracak. Şimdi buradaki hizmetleri söyleyeyim. Örneğin Kızılay yemek dağıtacak. Kızılay her sokak başında gidip bir kepçe yemek dağıtması çok zor bir olay. Çünkü Kızılay personeli de etkilenecek. Buraya gelecek olan Kızılay ekibi de zorluklar yaşayacak. Yani buraya yardımcı gelen ekip. İkinci bir şey ki yine bunun üzerinde ısrarla durmaya çalıştık. Semt doktorların ilk toplanma alanlarında görev yapması.
Bütün gelen hafif yaralıları veya işte tedavi edilecek şeylerin tedavisini yapıp hastanenin yükünü azaltması gibi. İşte toplu hizmetin gidilişi ve başka bir önemli konu da şu. Eğer vatandaş dağınık bir şekilde durursa, Fısıltı gazetesi çok güzel çalışıyor. Vatandaşı paniğe sokuyorlar. İşte yeni büyük depremler, yeni senaryolar üretiliyor. E, vatandaş buna inanıyor. Onun için toplanma alanları, e, tespit edilen toplanma alanlarına altyapı yapılmaz. Özellikle tuvalet. Zaten sahra mutfağı veya işte toplu yemek yiyecek yer çadırları kurulacak. Orada da hizmeti vatandaş yapacak. Yani planlama bu şekilde olmalı. Ama bizde yani örneğin işte birçok yerde toplanma alanı tabelası var ama hiçbir şey yok, boş bir alan. Bence orası toplanma alanı olarak kullanılamaz. Yani insanların buluşma alanı diyemezsin. Bunu zaten vatandaş kendi kendine yapması gerekiyor.
Örnek verirsek yarın bir deprem olsa o belirlenen toplanma alanlarının fiziki yapılarının her şeyin hazır olması gerekir, değil mi?
Ya muhakkak yani hazırlık derken e, yani zor bir şeyler değil. Mesela örneğin e, tuvaletlerin altyapı, logar kısımları hazırdır. Ben, ben yine Japon örneğini vermek istiyorum. Şeyler hazırlamışlar, yeraltı depoları yapmışlar her toplanma alanda. Orada su sürekli var, e, tuvaletler mevcut. Sadece şeyleri geçiriyorsun, demirleri, çadırlarını koyuyorsun. Tuvalet sularını da spiral borularla iki dakikalık bir şey. Herkes oradaki şeyler yapıyor. Vatandaşın aslında yapması gerekiyor. Hazır tuvalet, bir yemek işi kalıyor. Yemek işinde ilgili çalışma grubu Kızılay, o da getiriyor da bir kazan çorbaysa onu bırakıyor gidiyor. Yani tek tek dağıtımını yapamaz zaten. Biz bunun üzerinde de çok duruyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Yani dediğim gibi toplanma alanlarının altyapısı yapılmalı. Hatta her toplanma alanına işte bir, bir konteyner çadırsa bir konteyner çadır bırakılmalı. Olası depremde açılıp bunlar kurulmalı. Bunu da vatandaş yapmalı. Ve işte e, orada e, geçici barınmalı alanları kurulana kadar orada kalmalı. Bu bir lüks hayat da değil. E, örneğin ben en çok üzerinde durduğumuz konu tuvalet. O tür ihtiyacın karşılanması artı yemek ihtiyacının orada karşılanması gibi. Ama e, maalesef boş alanda bunlar yapılmaz. Ben e, yine Maraş'tan bir örnek vereceğim. Biz Maraş'a giderken Kayseri'den otobüsle Maraş'a geçtik. E, Maraş'tan gidenler çok. O trafik tek şeride bile düşmüyor. Biz zaman zaman sıkışıyorduk, ilerleyemiyorduk. Niye? İnsanlar kaçmaya çalışıyordu. Bakın kaçması da şey değil, iyi bir şey değil. Yani herkes bulunduğu yerde böyle bir toplanma alanı olsa geçer çadırında oturur, gider orada ilgililere yardım eder, ne bileyim enkazda kurtarmacılara yardım edebilir gibi düşünebiliriz yani bunu.
Sabri Bey, siz konuşmanızda ufak bir giriş yaptınız. Bizim sorularımızdan bir tanesi bununla alakalıydı. Biz e, AFAD'dan aldığımız verilere göre Yalova'da toplam elli bir bölgede seksen adet toplanma alanı bulunuyor. Siz iki tanesinin uygun olduğunu söylediniz. Bu kalanların hiçbirisi uygun değil mi? Toplanma alanlarını karşı.
Ya şöyle örnek bir şey söyleyeyim. Yani buradaki bunu e, zaten toplanma alanlarının standart bir ölçüsü var. Örneğin işte diyelim bin kişilik alan belirlenmiştir. Mesela ben orada dikkatimi çeken bir şey var. Bahçeli Evler'de bir tane toplanma alanı var. E, şey şehir stadyumu. Bahçeli Evler nüfusu ne kadar? on bin kişiyi aşkın bir nüfus. Şimdi şehir stadyumu buraya yetecek mi? Hayır, yetmiyor. Şimdi bu aslında bu planlama şu şekilde. Örneğin şu kısımda diyelim yaşayan iki bin kişi var. iki bin kişinin sığabileceği bir alan oluşturulmalı. Yani bu alanda işte dediğim gibi alanlar tespit edildiği zaman yerel idareler hemen bunun altyapısını yapmalı, tabelasını asmalı. Hatta hatta ben e, işin ciddiyet açısından e, bütün belediyelerin örneğin o apartmanın toplanma alanında e, apartman girişini asmalı. Bizimkini söküp atabilirler ama sonuçta belediyeninkini oradan söküp atmak suç teşkil eder. En azından bu olmaz. O şehre yeni gelmiş bir kişi baktığı zaman toplanma alanı tespit görür, oraya yönelir gibi düşünebiliriz. Bence şu andaki örneğin bazı şeyler, mesela Subaşı'daki toplanma alanının tuvalet var. Orada geniş alanda genişletmişler. Bizim orada hatta mak konteyni olduğu için ben bu şeyi biliyorum. Ee, şeyde yine Çalıca konutlarında da böyle bir alan, e, spor salonu sahasının yanında bir alan. Yani bunu çoğaltabiliriz ama diyelim ki on tane çıktı. Ama onun dışında yetmiş tane alanımızda yani bu tür bir çalışma yoksa e, bence bir eksiklik yani. Bunu hemen yerel idarelerin ya gerçek bir şekilde, ciddi bir şekilde hazırlamalı. Yoksa e, dağınık bir hizmet gitmez yani. Ben e, on tane olsa ne olur? Ben genelinde böyle bir şey istiyoruz. Örneğin mesela şeyde ben çok dikkatimi çeken bir şey, Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yan duvarında toplanma alanı yazıyor.
Şimdi içeriye bakıyorsun, diş hastanesi, e, bu tarafta Milli Eğitim Müdürlüğü, Sağlık Ocağı, orada binaların arasında kaç kişi toplanacak ve o tabela oraya neden asıldı? Ben e, şeyde tabii onu listede de görmedim. Hani oradaki kurumların toplanma alanı e, olsa bile yine orada çalışan personel ki mahalleli de gelecek oraya. Yani bunları ciddi bir şekilde bence e, altyapıları yapılmalı, çalışır duruma getirilmeli.
Bu bahsettiğiniz eksiklikler giderilmezse deprem sonrası e, insanlar bu toplanma alanlarına gittiği zaman gerekli ihtiyaçları karşılaması bir kaos ortaya çıkabilir mi?
E çıkacak. Yani şu var, bakın şöyle bir şey düşünelim. doksan dokuz depremi yazın oldu. E, o zaman e, boş alanlar çoktu. Ya biz de yaptık. E, dükkanın yanında, deren kenarındaydı. Tahtadan, ahşaptan bir prefabrik yaptık. E, işte orada e, bayağı bir, bir aya yakın bir kaldık. Sonra e, konteyner kente geçtik. Yani söylemem şu ki bunu ya yapmak zorundayız. Kaos tabii ki yaratacak. Örneğin kışın oldu, yazın oldu. Hadi e, erkekler gider bir şeyin ağacın dibine. E, bayanlar var, çoluğu var, çocuğu var. Onun için gerçekten ciddi bir konu. Yani bir tuvalet bulundurmak veya bunun altyapısını yap, hazırlamak. Ya bunlar e, hani parasal açıdan şey de, bakın doksan dokuz depreminden sonra <laughs> yirmi dört yıl geçmiş. İnanın bir santim sadece tabelaların asılması dışında bir santim ilerleme yok. O saydığım şeylerin de genelde hazır bir yapı üzerinde tespit edilmiş bir yapı. Adnan Menderes'in pazar yeri zaten hazır. Yani özel bir çalışma gerektirmemiş bir şey veya Rauf Dinçkök'ün önü. Onun için bir an önce yani bu gerçekten şey olarak hastalık yayılma açısından önemli. Ee, ne bileyim insanlar yağmurlu bir havada depreme yakalandıysa dışarıda ne yapacak, bu önemli. Yemesi önemli. İşte Maraş'ta gördük. E, insanlar aç sefil dolaşıyor. E, yani bu hani kendi imkanlarıyla, ya zaten şunu hep söylüyoruz eğitimlerde. Ya devletin her an herkese aynı anda yetişmesi gerçekten zor bir şey. Mesela ilk yetmiş iki saatin öneminden bahsederken vatandaşa hep şunu söylüyoruz. yetmiş iki saatlik tedbirini al diyoruz. Ancak yetmiş iki saat sonra sana ulaşabilir. Belki ilgililer, işte kurtarma ekipleri falan.
Bir de öncelik sırası olacak değil mi?
Ya
Belki de yani devlet her yere aynı anda yetişemiyor.
yok, yok. Ya öncelik mesela biz onu öncelik derken mesela e, tabii ki öncelikli şeyler var. Mesela e, ben bu Marmara bölgesi için hep şunu söylüyorum. İstanbul Türkiye'nin kalbi.
Bütün ekipler, bütün e, ne bileyim e, şeyler İstanbul'a yönlendirilecek. E, geçen gün Çınarcık tarafında eğitim veriyorduk. E, yani söyledik şöyle. Ya size dedik yani buradan kesinlikle Yalova'dan bu tarafa yardım gelmez. Esenköy'e gitmez, Armutlu'ya gitmez. Ya burada kendi imkanlarınızdan faydalanacaksınız. Bunları belirtiyoruz. E, tabii ki bizim tek arzumuz ya deprem olmasın derken biz zaten depremin olup olmayacağının kesinlikle hesabını yapmıyoruz. Var olan bir gerçeği her gün söylüyorlar. Bir gün bırakacak kendini. Ya biz buna en azından hazır bir şekilde bulunalım. Önemli olan o.